Gördüğünüz en komik para kazanma yolu neydi? Birkaç hafta önce şehirde bisiklet sürüyordum. Tam o sırada iki kadın gördüm. Yolda kıyasıya kavga ediyorlardı. Birbirlerine bağırıyorlar ve saç baş yoluyorlardı. Hemen onları izlemek için bisikletimi kenara çektim. Sonra arkamdan hafif bir çarpma hissettim. Dönüp baktığımda siyah lüks arabalı bir adam vardı. Bir an göz göze geldik. Sonra gülümsedi. "Sen de mi kavgayı izlemek için durdun?" dedi. Ben de güldüm ve "Evet, hem de tam en ön sıradayız" dedim. Tartışmak yerine kavgayı izlemeye döndük. Adam "Kırmızı elbiseli kazanır" dedi. Ben ise "Kot pantolonlu kazanacak" dedim. Adam da "İddiaya girelim mi?" dedi ve bir paket sigara üzerine iddiaya girdik. Biraz sonra adam iki soğuk bira getirdi ve birayı içerken onları izlemeye devam ettik. Sonunda benim tuttuğum kadın kazandı. Adam paketi bana verdi. O sırada trafik polisi geldi. Adamın aracı hala bisikletime dayanıyordu. Polis bize ne oldu diye sordu. Adam da "Önemsiz bir şey, hallettik" dedi. Arabasına binmeden önce bana dört yüz lira uzattı. "Bu para bisikletin için" dedi. Oysa tamir sadece iki yüz liraya mal olmuştu. Birkaç gün sonra bana tekrardan mesaj attı. Mesajda "Şehir merkezinde yine kavga var. Yeniden iddiaya var mısın?" yazıyordu. Artık rastgele kavgaları birlikte izlediğim bir arkadaşım var.